Tevekkül konusunda Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'dan bize bazı örnekler verebilir misiniz?
Evet, verdik.
Teşekkür ederim.
Mesela başka bir küçük bir örnek yani sırası geldiğinde ben yaparım.
Evet.
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam biliyoruz yani bizim yıllık toplantımız şimdi bir oluyor. 1891'de Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunun temelini attı.
Celse Salana.
Tabi o zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın elinde çok az para vardı. Hatta yetmiyordu yani. Bazen çok fazla insanlar geliyordu. Ama bir celsa sırasında Necmuddin, Mia Necmuddin gelmiş. Onun Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirhanenin yöneticisi gelmiş. Mia Necmuddin Bervi gelmiş. Ya Hazret, bütün paralarımız bitti. Artık yarın için hiçbir şey yok.
Yani bu Celse Salana hazırlığı yapılıyor, yıllık toplantı.
Kuş gibi bakınız, evet. Kuş gibi bir şey yani. Kuş gibi bir şey. Elimizde bir şey yok. Yarın ne pişireceğiz, ne yedireceğiz. Elimizde para yok. Mesih Aleyhisselam diyor ki benim cebimde ne kadar vardı ben verdim size. Hiçbir param yoktur. Şimdi Allah Teala'ya tevekkül ediyoruz. Allah Teala kendisi yani bir yardımcı olacaktır.
Elhamdülillah.
Ne oldu? Biraz sonra yırtık, çok fakir bir yani görünüşte çok fakir bir insan gelmiş. Uslu yırtık bir insan gelmiş. Hiç saymadan belli bir miktar para Mesih Aleyhisselam'a vermiş. Mesih Aleyhisselam da bu fakir bir insandan her bir iki rupi olabilir yani. Ama adam da hemen verir vermez ayrıldı gitti. Mesih Aleyhisselam da bir baktı, bir büyük bir büyük bir para.
Büyük miktarda para bırakmış.
Yani bütün celsaya yedirecek kadar para var. Hayret içinde kaldı.
Subhanallah.
Hemen hemen de koşturdu Mesih Maud Aleyhisselam sahabelerini. Bakınız kimdir bu insan? Gitmişler, hiçbiri yok orada. Aslında Allah tarafından yani gelmiş onun.
Evet. Yani tevekkül bu şekilde olmalı.
Sonra mesela bir eğer müsaade ederseniz, vakit müsaitse ben çevireyim.
Tabii buyurun.
Mesela Vaad edilen Mesih Hazretleri kendisi hatta söylüyor. Beni Kadiyan'da dahi kimse tanımıyordu diyor. O köyde, o kasabada. Ben tebliğ yapıyordum ama ufak tefek. Birkaç kişi böyle. Dost, yakın, tanıdık onlara söylüyordum. Yüce Allah dedi ki ben senin tebliğini dünyanın dört bucağına ulaştıracağım. Herkes dedi ki bu adam deli ya. Bu adamı Kadiyan kasabasında bile tanıyan yok. Söylediği söze bak. Diyor ki benim Allah'ım diyor ki ben senin sesini dünyanın dört bucağına ulaştıracağım. Bakın şu şeye tevekküle şeye bakın ama yine kendisi tebliğ etmeye devam etti. Hani bana Allah'ım böyle dedi de tebliğ yapmayın diye bir şey yok.
Evet.
Ben bizi dinleyen Ahmedi kardeşlerimize de söylüyorum bunu aynı zamanda. Tebliğ yapmak şart. Ama yine Allah'a bırakmak lazım. Dua et.
Yani mesajı ulaştırmak bizden, gerisini Allah'a bırakmak gerekiyor.
Mutlaka. Bugün bakın o günlerde ve bugün dünyanın dört bucağına bu MTA vesilesiyle olsun veyahut da öteki şeylerle olsun, cemaatlerimiz dünyanın dört bucağına Vaaz-ı Mesih Hazretleri'nin sözleri ulaşıyor mu, ulaşmıyor mu?
Cemaatimizin televizyon kanalı.
Ey Mesih'im, ben senin sesini dünyanın dört bucağına ulaştıracağım. Kime tevekkül ediyordu? Yüce Allah'a. Benim Allah'ım böyle dedi. Herkes gelip söylerdi.
İnsanlar dalga geçerlerdi o zamanlar.
Efendim siz?
Şimdi bugün gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz.
Efendim? He. Gidip de gelir dost, ahbap, tanıdık gelir. Efendim sizin söylediği söz nedir? Siz düşündünüz mü? Bugün sizi burada bile, bu köyde, kasabada bir sizi tanıyan yok. Yani dost, ahbap gelip söyler. Bu ne söz efendim? Ne söylüyorsunuz siz? Diyor ben bilmiyorum ki. Benim Allah'ım bunu söyledi. Ben saklayamam Yüce Allah'ın sözlerini. O söylüyor, sen devam et. Yapabildiğini yap ama o zaman ne elektrik vardı köyde, ne telefon var, ne faks var, ne hiçbir şey yok. Bakın bugün dünyanın dört bucağına onun sesini Yüce Allah ulaştırdı mı, ulaştırmadı mı? Mutlaka ulaştırdı.
Evet, bu televizyon kanalımız MTA aracılığıyla ama aynı zamanda da cemaatin kurulmuş olduğu ülkelere bakarsak, yani bugün 200 küsür ülkede Ahmediye cemaati mevcut ve bu sözün de Allah-u Teala'nın vermiş olduğu sözün de bugün gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz.
Fiilen bugün görüyorum. Evet. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer müsaade edersen yine bakın Kisra Perviz emir gönderdi. Polis de gönderdi. Abazan biliyorsunuz Yemen valisidir. O zaman Yemen Kisra'nın yani İran'ın şeyin altındaydı. Padişahlık veyahut da gözetim altındaydı. Böyle diyelim. Ona tabii kızmıştı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini şey gönderdi, mektup gönderdi. Ve o mektubu götüren kişi, o zat gelip de söylüyor. Ya Resulallah, adam sizin mektubunuzu paramparça etti. Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Benim Allah'ım onun bu devletini de paramparça edecektir diyor. Neye dayanıyor söylüyor ki? Bu tevekküldür işte. Sonra daha devam ediyor efendim. Abazan'a emir gönderdi. Yani Kisra, İran padişahı.
Efendim şu adamı, Muhammed denilen adamı ne cesaret bana böyle mektup mu yazar? Onu yakalayıp getirin. 5-6 kişi yani polis, buradaki istilaha gelip polisay gidiyor Medine'ye söylüyorlar. Akşamüstü namazdan sonra dediler ki efendim böyle emir var. Sizi biz İran'a yani Tahran'a götürmek zorundayız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Beyler bu gece burada kalın. Sabahleyin bildireceğim. Bütün gece belki de dua etmiştir kim bilir. Sabahleyin onlar namazdan sonra dediler ki efendim sizin cevabınız. Veya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki beyler gidin bu gece benim ilahım, benim Allah'ım sizin ilahınızı öldürdü. Şirve babasını öldürüyor. Yani Kisra'nın oğlu Şirve babasını öldürüyor. Neye dayanarak sabahleyen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyledi. Beyler gidin bizim sizin ilahınızı benim Allah'ım öldürdü bu gece. İnanmıyorsanız yakın limana gidin. Orada bir şey İran gemisi gelmiş olacak. Onun gönderdeki bayrak bile değişmiştir. Gidiyorlar ve bakıyorlar İran gemisi ama bayrağı değişmiş. Soruyorlar. Ne o bu değişiklik? Dediler ki falan gece, o aynı gecede. Şirve babasını öldürdü. Bu artık bayrağı Şirve yaptırdı. Bunu gidip Abazan'a yani Yemen valisine söylediler. Bunu duyunca ayağa fırladı. Dedi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu. Beyler dedi. Bunu bilen ancak bir peygamber olabilir. Zaten peygamberdir ya sallallahu aleyhi ve sellem.
Ama inanmıyordu ve ondan sonra inandı. Elhamdülillah.
Bakın bu tevekkül ile aynı zamanda kimlerin biraz önce kardeşimizin de anlattığı gibi gönül kazanıyor. Müselme Kezzab mesela. Yani o da peygamberlik taslamıştı. Ben de peygamberim Müselme. Ordusuyla birlikte geliyor. Peygamber Efendimiz daha vefat etmeden. Geliyor diyor ki Medine dışında ordusunu bırakıyor, kendisi görüşmeye geldi. Söylüyor. Ben ordumla birlikte geldim size. Yani gözdağı vermeye çalışıyor. Ne istiyorsun sen? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tarihte yazıyor. Siret İbn Hişam'dır adlı eserde. Beni efendim siz vefat edince beni halife yapın. Ve şimdiden ilan edin. Beni ölünce, siz ölünce beni halife olarak ilan edin. Diyor Peygamber Efendimiz oradan bir çöp alıyor. Ravi diyor ki bir çöp bildi biz.
Ve söylüyor. لَوْ سَأَلْتَنِي هَذَا الْعَسِيبَ مَا آتَيْتُكَهُ. Bu çöpü sen istersen de onu bile sana vermem. Çünkü onun ahlakı herkesçe biliniyordu. Peygamber olduğunu iddia eder. Kötü işleri, çirkin işleri, fena işleri vardı bu adamın.
Evet.
Yani Müslüman olacağına diyor ki ben Müslüman olmuyorum ama benden sonra beni halife. Hiç Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun getirmiş olduğu onca o ordudan korkmadı. Neye dayanarak söyledi? لَوْ سَأَلْتَنِي هَذَا الْحَسِيبِ. Ben sana bu çöpü dahi vermem. Allah'a dayanarak. Allah'a tevekkül ederek. Biliyor ki arkamdan benim Allah'ım vardır. İzâ azamta fetevekkel alallah. Biraz önce Kur'an-ı Kerim'deki ayette. Azmettin mi Habibim, sevgili peygamberim? O zaman tevekkel alallah. Allah'a güveneceksin. Allah'a bırakacaksın artık.
Evet.
Ve bunu fiilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptı ve onun hayatında her köşesinde, her köşesinde, her anında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tevekkülünü biz müşahede etmekteyiz, görmekteyiz beyler.